93 yıl önce imzalanan Lozan Antlaşması'nın zafer mi, hezimet mi olduğunu tartışıyoruz. El alem uzayı tarıyor. Yeni keşifler yapıyor. Jüpiter'in uydusunda su olup olmadığını konuşuyor. Biz bunları çoktan halletmediğimizden olsa gerek, başka işimiz yokmuş gibi Lozan'ı masaya çıkarıyoruz. Ben de her aklı başında vatan evladı gibi hayret ediyorum. Keşke her şey bununla sınırlı kalsaydı. İkinci Abdülhamid'in Kızıl Sultan mı yoksa Ulu Hakan mı olduğu münakaşa ediliyor. Bunu yaparken Atatürk'le 2. Abdülhamid'in mukayesesi yapılıyor. Herkes fikri yörüngesine göre pozisyon almaktadır. Diyebileceğim tek şey pes doğrusudur. Eski defterleri aralayan bir insan eğer müfsit değilse kesinlikle müflistir. Öncelikle şunu ifade etmeliyim ki 2. Abdülhamid ne ulu ne de kızıldır. O ecdadımızın muhterem yüzlerinden Osmanlı padişahları arasında muteber isimlerden birisidir ve saygıyı hak etmektedir. Mustafa Kemal Atatürk 2. Abdülhamid'in yönetimi altında yetişmiş, parlamış, Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuş ilk Cumhurbaşkanımız ve Türk milletinin yüz akı bir liderdir. Birinin bıraktığı yerden diğeri devam etmiştir. İki Türk hünkârı olan Şah İsmail ve Yavuz Selim, Sultan Selim arasındaki kapanmayan uçurum ne kadar hamakat ve hezeyansa Atatürk ile 2. Abdülhamit arasında husumet çıkarmak, birini diğerine tercih etmek o denli zeka özrü, şuur eksikliğidir. Tarihi şahsiyetlerimizi çatıştırmak emin olun düşmanları tebessüm ettirecektir. Milliyetçi Hareket Partisi Osmanlı İmparatorluğu ile Türkiye Cumhuriyeti arasında sütunları Ötüken ve Söğüt'te inşa edilmiş, harcı iman ve inançla karılmış, böylelikle iki yakayı buluşturmuş tarihi bir köprüdür. Biz ne Atatürk'ten vazgeçeriz ne de Abdülhamid'i ihmal ve inkar ederiz. Biz Lozan Antlaşması'nı Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş ve hukuki senedi olduğunu kabul eder, hezimet ithamlarını reddederiz. Çakma tarihçilerin 1919'daki mandacı ve işbirlikçi zihniyetlerin kurduğu nifak çarkına asla düşmeyiz. Lozan'ı kötülemek, örtülü ve kapalı ifadelerle Sevr'e methiyeler yağdıranları neşelendirecek, tekrardan umutlandıracaktır.
Türkiye'nin varlığını tescil ettiren, 7 düvele kabul ettiren 8 aylık Lozan mücadelesini bırakalım da tarihçiler konuşsun, onlar değerlendirsin. Sorumlu siyasetçiye ve devlet ricaline düşen, Türkiye'nin hukuki ve tarihi varlığını tekrar yargılamak isteyen mihraklara koz vermemek, tarihle itişip kalkışmamaktır. Bu nedenle Sayın Cumhurbaşkanı'nın 29 Eylül 2016 günü 27. Muhtarlar Toplantısı'ndaki sözlerini yadırgadığımı, 24 Temmuz 2016'daki Lozan Antlaşması'nın 93. yıl dönümünde verdiği mesajlarına bağlı kalmasını hem diliyor hem de tavsiye ediyorum.